Merhaba, Sopyo'ya hoş geldiniz. Sopyo'daki ürünlerinizi Hepsiburada'ya nasıl aktarırsınız Excel şeklinde? İlk olarak Sopyo'ya giriş yaptıktan sonra sol menüde ürünlerden ürün listesine geliyoruz. Sonrasında da sağ üst köşede ürünleri Excel'e aktar butonu yer alıyor. Buraya basarak ürünlerimizi Excel'e aktarıyoruz. Eğer çok fazla ürününüz varsa burada birkaç saniye işlem sürebilir. Daha sonrasında indir butonuna basıp ürünlerinizi indirmiş oluyorsunuz. Burada nasıl bir işlem yapılacak? Hepsiburada katalog yapısında bir pazar yeri olduğu için satmak istediğiniz ürün eğer hepsiburada kataloğunda ekli değil ise burada kataloğa ekleme talebi yapacağız. Tabi burada birkaç farklı işlem mevcut. Örnek Excel dosyası şu an açılıyor. Sonrasında o arada biz Hepsiburada'ya bakalım. Hepsiburada'dan da örnek kategori yükleyeceğiniz kategori şablonunu seçiyorsunuz. Buradan onay bekleyen ürünlere tıklayabilirsiniz. Toplu ürün butonuna basıyoruz. Buradan dediğim gibi ürünleri hangi Excel'e aktaracaksak, hangi kategoriye aktaracaksak onun için her biri için ayrı ayrı Excel'ler oluşturmanız gerekiyor. Burası çok önemli bir detay. Çünkü hepsiburada tamamen kategoriye özel bir Excel çıktısı veriyor burada. Örnek olarak ben bir vazo ekleyeceğim. Vazo yazdım. Buradan seramik vazolar, dekoratif objelere tıklıyorum. Ya da dilerseniz siz buradan direkt seçerek de işlemleri tamamlayabilirsiniz. Daha sonrasında hepsiburada bir, bize bir tane Excel indirecek. O Excel'i açıyoruz. Excel'i açtığımız zaman karşımızda e, böyle bir ekran geliyor. Burada direkt seramik vazolar kısmına tıklayacağız. Tabii ki burada e, hangi şartları sağlaması gerektiği Excel şablonu ondan bahsediyor. Dilerseniz okuyabilirsiniz. Seramik vazolara tıkladıktan sonra Hepsiburada'nın burada istemiş olduğu kırmızı zorunlu olarak işaretlediği alanları doldurmak zorundasınız. Diğer kısımlar tamamen isteğe göre değişken bir şekilde. Şimdi şöyle yapacağız. Tekrar uğraşmamak adına dilerseniz hiç Sopyo'dan Excel'de indirmeden bu işlemi yapabilirsiniz ama zaten Sopyo'da bu ürünleriniz ekli ve dolu olduğu için tekrar uğraşmanıza hiç gerek yok. Buradan örnek stok kodunu alıp dilerseniz çoklu bir şekilde de alabilirsiniz. Diğer tarafa e, taşıma işlemini yapacağız. Bu yüzden dolayı buradaki stok kodumu aldım. Buradaki satıcı stok kodu alanına yapıştırdım. Ürünümün barkodunu aldım. Barkod alanına yapıştırdım. Dediğim gibi burada toklu, çoklu bir şekilde seçimde yapabilirsiniz. Ürünün adını aldım. Ad kısmına yapıştırdım. Ürün açıklamamı kopyaladım. Marka kısmımı kopyalıyorum.
Desi zaten bir desiydi. K D V yüzde on sekiz olarak seçiyorum. Garanti süresini tanımlıyorum. Ee, bir tane de görsel koymak zorunluymuş. Siz dilerseniz iki tane de koyabilirsiniz. Daha sonrasında zaten burada Sopyo resim bir, resim iki diye bize bilgi veriyor. Resim biri seçip buradaki görsel bir kısmına koyuyorum. Böylelikle benim hepsiburada iletmiş olduğum, şu an olacağım ilgili Excel dosyası hazırlanmış oluyor. Burada ayrıyetten eğer bir varyant yükleyecekseniz burada varyant gruplarını oluşturup ona göre de özellik tiplerini e, isteyebiliyor. Şu an bu alan zorunlu değil. İşlem bu kadar. Daha sonrasında bunu e, kaydetmeniz gerekecek. Sonrasında şu işlemi yapmanız gerekiyor. Hepsiburada'ya geliyorsunuz. Buradan ürün listesi yükle kısmına tıklıyorsunuz. Az önce hazırlamış olduğumuz Excel'i buradan yükleme türünü seçiyoruz standart olarak. Sonrasında da e, dosyamızı seçmemizi istiyor buradan. Dosyamızı seçeceğiz. Seç veya sürükle bırak kısmına tıklıyoruz. Az önce oluşturduğumuz Excel'i seçiyorum. Daha sonrasında da yükle butonuna basıyorum. Yükle butonuna bastıktan sonra zaten aşağıda bize ilgili bilgiyi verecek. Hata varsa hata olduğu konusunda bilgi veriyor. Zaten ona göre de ilgili hatanızı düzeltmenizi istiyor. Buradan da zaten ana sayfaya geldikten sonra ilgili yükleme işlemlerinizi, kaç adet ürünün yüklenmiş, hangi durumda, bunların hepsini görebilirsiniz. E, sonrasında biz bunları zaten hepsiburada kataloğa gönderiyoruz. Katalog ekibi bu ürünlerin incelemesini yapıyor ve onaylarını veriyor. Onaylarını verdikten sonra da zaten bunlar sizin gördüğünüz gibi e, buraya geldi. Şu an bu ürünün hepsiburada I D'si yok. İleride olduğu zaman da e, direkt ben satışa çıkartabileceğim. Zaten görüyorsunuz şu an statüsü incelenecek durumunda. En son bu bütün ürün onaylandıktan sonra sizin zaten normal hepsiburada ürün listenize düşecek. Oradan da direkt Sopyo üzerinden satışa çıkarma işlemini yapabilir hale geleceksiniz. Bu işlem tamamlandıktan sonra yine ben bir örnek üzerinden gideyim. Hangi işlemi yapacaksınız? İlgili ürünün entegrasyon kısmına geliyoruz. Ve burada hepsiburada üzerinden satışa çıkarı tıklıyoruz. Hepsiburada'nın bize vermiş olduğu, tabii şu an bizim yeni gönderdiğimizde yok, onaylandıktan sonra verecek. Şuradaki kodumuzu kopyalayıp buraya yapıştırıp ürünü satışa çıkar dediğinizde işlem tamamlanmış oluyor.